Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kardeşimi tanıtıyorum. Bakın. Tak taklı. Minnoş telefonu kapmaya çalışıyor. Bakın şöyle bir de. Ayağını gıdıklayalım. Bu çok tatlı. Benim canım kardeşim. Ben bunu sensiz kimsesiz bırakamam. Rışka bunu büyüyünce elle, tamam mı abim? Sana çektim bunu. Sana bak. Sen büyüyünce görmeyeceğin için. Bak bir de şöyle bak. Bak şu tipe bak. Babası bak bak. Oy oy kurban olayım. Oy. Bir de şöyle bak. Bak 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 babası bak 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 babası. Bak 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 babası bak babası. Tipe bak babası. Babası tipe bak babası. Bak tipe.
Kaynamamış aşkım, çay sen yine.
Şimdi şöyle bak bana bak. Bakın şu tatlılığa bakın. Dur işkan ağzına giriyoruz arkadaşlar. Bak bak. Şu burunlarına bakalım mı arkadaşlar işte birlikte. Şimdi bak bak bak. Şöyle indirelim. Evet arkadaşlar, büyük olmuş bu kadar. Düş kardeşler sen seni bekliyorum. Bay bay.
Çay ne oldu?